Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon.
Müminlere nimettir. İlk on gün rahmettir. Bu ayda oruç tutmak büyük bir ganimettir. Hadi Aylin sahura.
Ramazon keldi, Ramazon. Mübarek bo'lsin Ramazon sizga, mübarek bo'lsin Ramazon bizga. Bayram bayram o'g'il qizga, Ramazon keldi, Ramazon.
Hayırlı sahurlar kızlar.
Teşekkür ederiz.
Sergaklik
Yok, ben zeytini sevmem.
Mo'min
Çay içer misiniz?
Evet, olur.
Islomning fathi bo'lgan Ramazon keldi, Ramazon. Yeng shimaring toatga, iymonli halovatga, erishing saodatga.
İster misin?
Ramazon keldi, Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga, muborak bo'lsin Ramazon bizga. Bayram bayram o'g'il qizga, Ramazon keldi, Ramazon.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Ezanın okunmasına kaç dakika kaldı Zeynep Nisa?
Hemen bakayım arkadaşım. Beş dakika kalmış.
Zeynep biliyorsun ben çok heyecanlıyım. Ha bu arada orucun nasıl geçti?
İyi geçti. Allah bize yardım etti.
Evet.
Cami ne kadar huzurlu bir yer değil mi?
Evet. Camiye gelince insan içi huzur doluyor.
Evet.
Keldi Ramazon.
Şimdi Gökçeada'nın ilk iftar vakti.
Mübarek bo'lsin Ramazon.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şöyle yeter. Allah kabul etsin inşallah.
Ve ilk orucumuzu açtık. Peygamberimizin sünneti olan mukabeleyi dinlemek için Şehitler Camii'ndeyiz.
Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing yoronlar, xatm qiling Qur'onlar, dod devorsin shaytonlar.
Şehitler Camii bin dokuz yüz seksen altı yılında yapılmış, iki yüz on dört metrekare büyüklüğünde üç yüz seksen kişinin aynı anda namaz kılabileceği Yeni Mahalle'de bulunan şadırvanlı kubbeli bir camidir. Kubbeler caminin üstünü kapatmak amacıyla tasarlanılmış kavisli ve bombeli yapılardır. Şehitler Camimizde bir büyük, dokuz küçük, on tane kubbe vardır. Cami içinde bilmediğimiz ne kadar çok yer var değil mi Aydın?
Aynen öyle.
Mesela burası ne?
Ben biliyorum, babamdan duymuştum. Burası minber. Buraya hatip çıkar ve hutbe okur.
Evet, ben burayı biliyorum.
Peki burası ne?
Burası mihrap. Burada imam gelip, e, cemaate namaz kıldırıyor.
Zeynep, burası vaaz kürsüsü değil mi?
Evet, burada vaizler cemaate vaaz veriyorlar.
Ben burayı biliyorum. Burası da kadınların namaz kıldığı yer.
Minare, camilerde namaza çağrıyı bildirmek ve sela okumak için inşa edilmiş yapıdır. En üstünde bulunan hilal, alim ismiyle anılır ve kıbleyi gösterir. Müezzinlerin ezan okumak için çıktıkları balkona benzer yapı şerefe adıyla anılmaktadır.
Şadırvan, camilerin avlusunda bulunan abdest almak amacıyla kullanılan yapıdır. Ramazan'ın yirmi yedinci gecesine geldik. Bugün Fatih Camii'ndeyiz. GÖKÇEADA Müftülüğü'nün düzenlediği Kadir Gecesi programındayız. Karagöz ve Hacivat'la kahkahalar atı, attık. Semazenlerimizle sema gösterisi ile içimiz huzur doldu. Gül şerbeti, macun, pamuk şekeriyle bayram ettik. Minik kardeşlerimizin performansı ile gurur duyduk. Tesbih namazı ile ibadetin lezzetini tattık. Hep birlikte oturduğumuz sığır sofrası ile gecemizi noktaladık. Kadir Gecesi'nde bizleri unutmayarak gönlümüzü hoş eden camide Ramazan'ı doya doya yaşamamızı sağlayan saygıdeğer müftümüze ve değerli hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı bayramlar.